Selamun aleyküm abi, beş bin lira çeyrek almaya geldim.
Ne? beş bin liraya çeyrek altın mı alacağım?
Aynen öyle kardeşim, beş bin lira param var.
Kardeş sen beş bin nereden buldun ya? Büyük bir para ya.
Kardeşim çalıştı topladık, Allah Allah.
Vallahi helal olsun kardeş.
Eyvallah. E, beş bin lira kaç tane çeyrek geliyor?
Bakayım kardeşim. Tanesi yüz kırk beş liradan otuz dört tane geliyor.
Ney? otuz dört tane mi? Hey maşallah. beş bin liranın alım gücüne bak lan. otuz dört tane çeyrek geliyor. Ver abi.
Tamam kardeşim, hemen veriyorum. Oh ne de sıcak, fırından yeni çıkmış. Hemen. bir, iki. Aha bu da otuz dört. Buyur kardeşim benim.
Hadi hayırlı işler abi. Çeyreklerimi aldım. İyi günler kardeş.
İnsan abi görüyor mu ya? Millette ne para var abi. Adam beş bin lira geldi altın aldı gitti abi.
Ee, hayat şartları kardeşim, görüyor musun? beş bin liraya otuz dört tane çeyrek altın geliyor.
Abim selamun aleyküm. beş bin liram var da çeyrek altın alacağım.
Vay aleykümselam benim kardeşim ya. Tanesi yüz seksen liradan yirmi yedi adet geliyor.